Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Bulduk.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor bu günler? Öncelikle onu sorarak başlamak istiyorum. Çünkü ekstrem bir durumdayız şu anda. Böyle sıradan isterseniz bir bugünlerin nasıl geçtiği konusunda bir fikir alayım sizden.
Bugünler benim için bir tık yoğun geçiyor garip bir şekilde. Çünkü böyle bir zaten bir senedir çalışmıyordum ve 3 ayda böyle pandemi süreci yaşayınca bir anda benim için çok hızlandı her şey. İşte birkaç gün sonra sete çıkacağım. Filmimizin PR'ını yapıyoruz. O yüzden alışamadım hala hiçbir şeye. Normal hayata alışmaya çalışıyorum. Yeni normale.
<laughs> Hepimiz gibi. Sen neler yapıyorsun?
Ben mi?
Evet.
<laughs> Buradayım şu an. Filmimizin PR'ıyla haşır neşiriz. Heyecanlıyız. Ya bu süreç hani çok aslında herkesin yaşadığına benzer bir şekilde geçiyor benim için de. İşte böyle kendi hayatımızdaki rutinleri keşfediyoruz. Böyle o rutinlerdeki hani yetersizliklerimizi keşfedip yetkinleşmeye çalışıyoruz. Onun dışında benim de üretimle geçiyor biraz. İşte müzik var bir yandan, bir yandan bir şeyler yazıyorum bir arkadaşımla. Ufak tefek böyle daha içsel ama daha böyle dingin bir zamanım diyebilirim.
Çok güzel. Hepimizde aslında aynı şeyler var. Sen 3 aydır sete çıkmamışsın. Ne söyledin?
Evet. Ben de hatta yani şöyle bir şey, ben pandemiden hemen önce de bir aylık bir böyle oğlumla vakit geçirmek için bir zaman aralığı yaratmıştım kendime. Yani ben ondan önceki bir ayda da aslında çalışmıyordum. Çünkü sonra çalışacağımı hayal ederek ve setlerin olacağını düşünerek meğersem ben pandemiye bir ay erken girmişim. Onu fark ettim. Fena değil. O anlamda aslında keyfim yerinde. Ben de yetkinlik meselesine Metin gibi katılıyorum. Aşçılık konusunda kendimi çok geliştirdim. Herkes gibi Instagram'da gördüğümüz ekmekler falan, onlardan birkaç tanesini ben de yaptım. Ama fotoğrafını çekip koymadım. Dolayısıyla hani bir aşçı olarak kendimi ispat ettiğim bir dönem şimdilik. Ama dünya adına çok sancılı elbette, dertli bir dönemeç. Buradan daha güçlü çıkacağız inşallah hep birlikte.
İnşallah. O zaman hemen filmle ilgili sorularıma geçmek istiyorum. Yine Ozan senle devam edelim. Konu ve fragmandan yola çıkanlar bir Before Sunrise havası aldı ve sosyal medyada hemen bunun üzerine yorumlar yapılmaya başladı. Daha izlemeden, sadece fragmandan. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misin? Hemen böyle başlayalım.
Yani evet, yani Before Sunrise havaları almak, evet, yani dünyada zaten güneşin altında yeni bir şey yok. Mutlaka bir mit, bir örneğinin tekrarı var. Dolayısıyla orada Bizim özgünlüğümüz, bizim o hikayelere ne getirdiğimiz önemli. Benim görüşüm bu. Yoksa insan ilişkileri aynı şekilde devam ediyor. Yüzyıllar önce nasılsa şimdi de öyle. Araç gereçler değişti. İşte şimdi röportajı Zoom'la yapıyoruz falan. Dolayısıyla hani Before Sunrise benzetmesi, aa bravo nasıl da yakaladınız diyeceğim <laughs> cin arkadaşları hissettiriyor. Ama hani biz yola çıkarken ya Before Sunrise'a benzeyen bir film yapalım ya da ben ilk izlediğimde o kadar etkilenmiştim ki hep öyle bir durumda yok. Benim için evet Before Sunrise'a benziyor ama o arkadaşlara biraz daha sinema takip etmelerini öneriyorum. Çünkü trende geçen bir sürü film var. Hatta inanmazsınız Almodovar'ın bile bir filmi var. Çok iyi bir Polonyalı yönetmenin Pociąg diye filmi var. Yani tren ve sinema zaten çok uzun sürelerdir iç içe. Hatta Chaplin'e kadar gidebiliriz. Dolayısıyla hani Before Sunrise'a özenerek yola çıkmadık. Before Sunrise bizi etkileyen filmlerden biri. Ama bu film kendi meşrebi gereği Drazen'in yaptığı bir filmin beni etkilemesiyle yola çıktı. Özeti de şu, orada gördüğüm dünya benim inandığım oyunculuk ve sinematografiye çok mümkün bir zemin hazırlıyordu. O zemini yaratabileceğimizi düşünerek ben hikayenin haklarını aldım 4 yıl önce. Aa bu Before Sunrise'a benziyor ya da şöyle olur böyle olur diye düşünmeden haklarını aldım. Çünkü iki oyuncuyla baş başa kalabileceğim, sorumluluğun tamamen bende olacağı ve oyuncularda olacağı bir hayalin kurulması aslında. Olay böyle başladı. Dolayısıyla bu yorumlara hani çok da bir şey diyemiyorum. Devam etsinler ne demek istiyorlarsa yürüsünler. Bir de şeyi söyleyeceğim. Kadınla erkek aynı trende vıt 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 diye konuşanlar var.
Böyle bir şey var. Onun filmde açıklaması var biliyoruz zaten.
Yani hani dört
Olmasa da
olmasa da sorun yok ama şöyle bir şey var ya, yani biz bu filme ben Ozan Açıktan olarak 4-5 yılımı verdim. Metin'le Dilan bir yıllarını verdiler. Onun üstüne de Netflix gibi bir platform, aa sizin bu filminiz ne kadar da güzel, biz bunu alalım da dünyaya gösterelim dedi. Herhalde arada aramızda bir kişi, hadi ben o değilim, aklına gelmiştir ya treni.
Bilmiyoruz abi. <laughs>
Yani senaryomuz buna açıklık vermiyor. Yani onu çözüyor. Onu çözerek yola çıkıyoruz. Hatta adaptasyon sürecinin en önemli adımlarından biri oydu. <laughs> Yani kadınla erkeği aynı vagonda nasıl seyahat ettiniz?
evet. Orijinal filmde böyle bir problem yoktu herhalde. Yani onu
Elbette İsveç'te. İsveç'te geçtiği için bayan yanı diye bir problemleri yok onların. Her ne kadar biz seçme seçilme özgürlüğünü kadınlara daha önce vermiş olsak da trende bay ve bayan yanına <laughs> devam ediyoruz.
o zaman maalesef. O zaman hemen Dilan sana sormak istiyorum. Aslında bunu her zaman soruyoruz. Ne zaman online'a bir iş yapılsa hemen ilk sorularımızdan biri bu oluyor ama set ortamları ne kadar farklı? Hani bunu online'a yapıyoruz, rahatlığı nasıl bir rahatlık?
Böyle bir şey var
Yani öyle bir şey yok. <laughs> Yani böyle online yapıyoruz diye böyle set ortamı wow inanılmaz ya da başka bir şey değil. Yine aynı set. Online rahatlığı da rahatlığından ziyade şöyle bir şey var benim açımdan. Motivasyonu daha yüksek. İşin orada yayınlanacak olması. Çünkü çok fazla ülkede gösterilecek, yayınlanacak. Ama zaten biz bu filmi yaparken de üçümüzün filmi diye yaptık bu arada. Yani şey değil bu Netflix orijinal filmi. Evet ama Ozan bana bu filmi ilk söylediğinde senaryoya bayıldım, karaktere bayıldım ama en çok da Ozan'ın gözünde gördüğüm şeye bayıldım. Ve onun hayaline ortak olmak istedim. Yani bir işe başlıyor, bir projeye başlıyor gibi değil de hayaline ortak olarak beraber bu yoldan gitmeyi tercih ettik. Ve yaptığımız işte Netflix tarafından çok sevinildi ve alındı. O yüzden çok mutluyuz.
Yani bu bir online proje değildi Hande.
mı?
Biz bunu bir sinema filmi olarak yaptık. Netflix Türkiye'ye yeni giriyordu biz bu hayalleri kurarken. Yani biz filmi bitirdikten sonra Netflix dahil oldu. Dolayısıyla belki hani Dilan'ın hani online'a iş şimdi yapacak Dilan, benim bildiğim bir dizi yapacak.
Evet.
O başka bir şey ama bizim bu filmimiz Yarına Tek Bilet, bizim Atiye ile Metin'le yaptığımız Netflix'e yapılan bir proje değil. Biz üçümüz bir film yaptık. Sinemaya çıkacaktık. Bu sırada yapımcılar gördü filmi. Yapımcı adaylarından biri de yani daha doğrusu dağıtımcı adaylarından biri de Netflix'ti. Alıp çok beğendik, biz bunu dünya haklarını alıyoruz, sinemaya da çıkmayın dedi. O yüzden ikisi arasında çok büyük fark var.
Anladım. Peki. Metin, sana da sormak istiyorum. Sen de aslında online platformlar konusunda bayağı şanslı bir isimsin. Şahsiyet, Atiye ve şimdi de ilk Netflix filmindesin. Nasıl bir his ya da tercihin bu yönde mi oldu hep şimdiye kadar? Nasıl seçiyorsun projelerini?
Ya biraz tercihim bu yönde oldu açıkçası. Yani çok böyle yıllardır söylenen, televole zamanından beri oyuncuların söylediği işte çok ağır şartlarda çalışıyoruz, işte bize acıyın falan gibi bir şey söylemeyeceğim. Ama hakikaten zor ve ben çok seviyorum mesleğimi, işimi çok seviyorum. Ve bazı noktalarda böyle sevemeyeceğim bir set çalışma ağırlığına girmeye başladığım zaman benim için zorlaşmaya başlamıştı iş.
Aslında bu tarz bir günü ya da işte birkaç saati anlatan filmlerde seyircinin karakterlerle empati kurması biraz zordur. En azından ben bir izleyici olarak öyle hissediyorum. Bu filmin bunu başardığını düşünüyor musunuz? Hepinize ortak sorum.
<laughs> Yani burada olmamız bunu başardığında böyle bayraklar sallayacak seviyede olduğumuzu göstermiyor mu? Yani biz bir hayal kurduk.
As bayraklar, as as. <laughs>
As bayrakları. Yani biz bir hayal kurduk. Ben bu filmin ne olacağının bir vaadini bile söylemedim oyuncu arkadaşlarıma.
Ben dedim çok inandığım bir oyunculuk ve çok inandığım bir senaryoyu gerçekleştirmek istiyorum. Var mısınız? Onlar da varım dediler. Biz filmi bitirdik. Sonra belli ki o oyunculuklar ve o tekst ve işte söylediğiniz klasmandaki bir film bazı yetkilileri ve bazı insanları ikna etmiş olacak ki sadece üçümüz dışında Netflix dünya haklarını satın alarak ne ilginçtir ki bir de üstüne Netflix orijinali deme güzelliğini yaptı. Galiba birkaç kişiyi ikna ettik.
<laughs> Aslında filmde Leyla ve Ali karakteri dışında sözü geçen Burcu ve Berke karakterleri var. Ama bu karakterleri aslında hiç görmüyoruz. Tamamen sadece kahramanlarımızın ağzından anlatılanları dinliyoruz ve onlara doğal olarak bir antipati besliyoruz. Aslında bu çok önemli ve başarılı bir nokta bence. Çünkü hiç görmediğimiz karakterler hakkında bir anda kötü duyguları hissetmeye başlıyoruz. Bu da tekstin bir başarısı tabii. Ben sizlerin karakterleriniz hakkındaki yorumlarınızı almak istiyorum Dilan ve Metin.
Yani Leyla çok travmatik bir ilişkiden çıkıp bir yolculuğa başlamış ya da o içsel yolculuğunu belki somutlaştırmak için de bindi, belki de binmedi o trene. Ama ben bu ara Leyla üzerine çok düşündüm. Ne söyleyebilirim Leyla ile ilgili, nasıl bir karakter, kişilik özellikleri vesaire. Ve düşünemiyorum. Çünkü Leyla kendini çok anlatmayı sevmeyen bir <laughs> karakter. Ve ben de bir not defteri tutmuştum Leyla ile ilgili film döneminde. Ve o not defterini de bulamıyorum. Dedim bu da tam Leyla'lık bir hareket. Filmin başındaki şey gibi. O yüzden ben bence anlatmayayım, biz onu filmde izleyelim. <laughs>
Peki. Metin.
Yani Dilan'a biraz katılıyorum bu noktada. Çünkü hani genel olarak filmin hani aslında odaklandığı şey bu iki karakterin yolculuğu ve kendilerini ifade etme biçimleri olduğu için şimdi buradan ifade etmeye kalktığım zaman yanlış bir şey de söyleyebilirim. Sonra pişman olabilirim bundan. Gerilebilirim falan. Hani ama şunu söyleyebilirim. İkisi de hayatlarında bir adım atmaya çalışan insanlar. Ve böyle tam bir eşikteyken karşılaşıyorlar birbirleriyle. Ve bu kıymetli bir an. İnsanların hayatında hep böyle anlar vardır ve bu anlarda karşılaştığınız kişilerle genelde bir klik edersiniz. Bunu söyleyebilirim.
Peki. Film müzikleriyle de çok ön planda. Birçok güzel şarkı dinledik filmin içerisinde. Şimdi öğreniyorum ben 5 yıllık bir proje olduğunu ve 5 yıl önce yazıldığını. Ama sanırım müzik seçimi biraz son zamanlarda yapıldı. O konudan da biraz bahsedersek.
Ya şöyle, biz filme başladığımızda müzik olarak aklımızda henüz bir şey yoktu. Hem yani filmin atlattığı badireler sebebiyle, yani biz filmi birkaç kere sete çıkacak seviyeye getirip iptal etmek zorunda kaldık 4-5 yıllık süreç içinde. Dolayısıyla ben önce oyuncularımla birlikte çalışabileceğim filmi bir çekelim, ondan sonra bakarız gibi bir sinematografiyi seçmek zorunda kaldım. Dilan projeye dahil olduktan sonra biz artık yapabileceğimize olan inancımızı körükledikten sonra devam ettik. Müzikler birkaç tanesi zaten senaryoda da var. Yani senaryoda yazıldığı haliyle var. Ümit Besen, Ercan Saatçi, onlar zaten senaryoda da var olan müzikler. Diğer müzikler biraz filmin montajında biz böyle işte temp müzik deriz, hani o dönemin sadece montajı havalandırsın, montaja bir hava versin diye yaptığımız, çoğunlukla da sahip olamayız o müziklere. Onun gibi müzikler yapılır. Ya bütçe yetmez ya haklarına ulaşamayız. Bu kez şöyle oldu. Biz temp müziklerden bir şeyler koyduk. Türkçe ve yabancı müzikler. Sonra o müziklerin haklarına ulaşabilir olduk. O müzikleri alabilir olduk. Türkiye'den de bir sürü müzisyen arkadaşım çok büyük destek oldular filme. Yani inanılmaz bir soundtrack oluştu. Dolayısıyla hani biraz böyle üstüne koyup güzel oldu değil mi dedikten sonra müzisyen arkadaşlarımızın da ona onay vermesiyle icazet vermelerinin yan yana geldiği bir soundtrack oluştu. Yani aa evet bu güzel oldu buraya. Bu kalsın Ozan ya bizden bu falan filan diye başladılar. Dolayısıyla hani bayağı büyük bir soundtrack'i tamamen filme inanan bir sürü müzisyen sayesinde edinmiş olduk. Bir de Spotify çok etkili oldu. Çünkü Spotify'da ben bir playlist oluşturdum. Oradaki algoritmalar var ya, hani Dilan'ı izlemeyi seviyorsanız Metin Akdülger'le olan filmine bir bakın diye öneren. O önerileri kullanarak Spotify'a bana müzik önermesini sağladım. Bir sürü bilmediğim müziği oradan duyup yapımcılarına ulaştık ve haklarını aldık.
Aa, çok güzel.
Bunların hepsi Netflix ortada yokken.
<laughs>
Şimdi diyeceksin zaten 19 Haziran'da direkt Spotify'da bir playlist yapılır. <laughs> Herkes dinlemeye başlar şarkıları. O zaman ne sorayım? En sevdiğiniz yol filmini sorayım hepinize.
Buyurunuz.
Kaç tane var benim? Yani Olağanüstü İnsanlarla Karşılaşmalar diye bir kitap var Gurdjieff'in. Onun bir şeyi var. Dikkate Değer Adamlarla Karşılaşmalar diye çevrilmişler galiba. Gurdjieff'in hayatını anlatıyor. Onu çok sevmiştim. Into the Wild'ı çok sevdim. Bir de Wild diye bir film var. Wild'da da bir kadının tek başına sırt çantasını alıp sadece yürüyerek yaptığı bir yolculuğu anlatıyor. Annemle izledik. Annem 2 sene önce bunun üzerine sırt çantasını alıp böyle 2 ay tek başına Likya yolunda falan yürümüştü. O yüzden filmin insanların üzerindeki etkilerini de çok seviyorum. Bakalım bizim filmde ne olacak? <laughs> Bir de bizim film.
Onun da müzikleri çok güzeldi.
<laughs> Bir de bizimki.
<laughs>
<laughs>
Benim 127 Saat, James Franco'nun filmi. Böyle şeyi hatırlıyorum. Üniversitedeydim. Böyle ilk defa kendi evime çıkmıştım. Odada o filmi izleyip böyle 40 dakika falan sonunda böyle ağlamıştım. Böyle ama şey değil yani, böyle üzüntü falan değil yani. Böyle çok etkilemişti beni. Bir de Otoyol 60 diye bir film vardır. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Ay, evet, çok güzel filmdir o.
Çok severim o filmi. Bir de o.
66.
Var geldi aklıma şu an.
Route 66 değil mi?
46. Route 66, evet.
Evet.
Hı hı, süper filmdir.
Bende de Katil Doğanlar bir yol filmi olarak aklımda yer etmiş çok özel bir film. Bir de Y Tu Mamá También, Türkçe adını beğenmediğim. Ama yani çok çok muazzam bir yönetmenin çok çok muazzam bir yol hikayesi.
Evet. Peki, eski sevgilinizi düğüne çağırır mısınız?
<laughs> Yani böyle saçma film olur mu mu demek istiyorsun? <laughs>
Hayır, çağırır mısınız diyorum. <laughs> Sadece soruyorum.
Metin, çağırır mısın eski sevgilini düğününe?
Ben çağırabilirim, çağırmayabilirim. İlişkiye göre değişir yani. Eski sevgili diye yaptılamazsam çağırırım herhalde yani.
Ben
Aynen, eski sevgili demeyi bırakırsan çağırırsın diye.
<laughs>
Bence de çok değişir ama çok da gerek yok ya yani. <laughs>
Valla bence de hiç <laughs> tehlikeli bir hareket.
Peki.
Bence de ya, biraz halıya benzin dökmek sonra da kibrit düşer mi diye beklemek gibi bir şey yani.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani ne gereği var o gece, niye böyle bir şey yaşıyoruz değil mi?
<laughs>
Peki, unutamadığınız bir yolculuk anınız var mı? Mutlaka vardır da şu an böyle aklınıza gelen.
Benim şey var, ben 17 yaşındayken para biriktirip böyle bir değişim programına katılmıştım. İşte birkaç ülkeden 5-6 kişi geliyor ve gemide çalışıyoruz. Almanya'dan Fransa'ya giderken hani ben de şey zannediyorum. Değişim programı. Hani çalışacağım ama yine o kadar da değil. O kadar çok çalıştım ki. Yani işte sabah 4 ile 6 arası shift koyuyorlar. İşte haritadan yer bulmayı öğretiyorlar. İşte temizlik yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan. Çalışmaktan mesela bizim filmdeki gibi bir an yaşayamadım orada. <laughs> Zamanım yoktu çünkü. Ama o çok güzeldi benim için.
Böyle çok küçükken hatırlıyorum ben de böyle bir ailemle böyle işte paket turlar satılırdı ya, hala var.
Başka var mı?
İşte falana gidersin, tur sizi gezdirir falan. Ben de böyle biraz şey bir çocuktum. Hayalci bir çocuktum. Dalardım bir yere. Arkamda olanları falan hiç umursamazdım. Çok kaybolurdum o yüzden çocukken. Bir kere şeydeyiz, metro istasyonunda ben böyle bir trene doğru çekilmişim yani. Alakasız bir trene binmişim. Son dakikada kapılar kapanırken annem elini uzatmıştı böyle. Yani o kapılar kapansa beni bir daha bulamayabilirler. Münih'te alakasız. <laughs>
Vay.
Güzel olmuş.
Böyle çok
<laughs>
Bunu hatırladım.
Benim tabii bu filmi yapmamdan mütevellit bir sürü var. Ama yani çünkü çok fazla trenlerde vakit geçirdim. Ankara-İstanbul arası çok fazla trenle gittim. Eskişehir, Ankara çok gittim. Buradan Bükreş'e, Sofya'ya falan çok gittim yataklı trenlerle ve çoğu yalnız seyahatlerdi bunların. O yüzden belki de <laughs> trende yaşanacak bir romantizmin hayalini kurdum ve Drazen bunu çekince, aa evet ben yıllardır bunu bekliyorum, bu kadar çok yolculuğa çıktım, hiçbir şey olduğu yok demiş olabilirim yani. Dolayısıyla bayağı var. Çok kısası Polonya'da yine bir yolculuk öncesi tren garını, treni daha doğrusu bıçaklı bir manyak diyelim basmıştı. Odaya geldi ve konuşmaya başladı. Büyük bir tane para istiyor, bir şey istiyor ama bayağı büyük bir bıçak var elinde. Konuştu, konuştu, konuştu. Ben ona lehçe yanıt verdim. Adam durdu. Sen Polonyalı değilsin. Evet değilim, Türk'üm falan, ben anlatıyorum. Ben burada okumaya geldim, sinema okuyorum falan. Sinema okuyorsun, Türksün. Polonyaca mı öğrendim bunu şimdi? Elde de bıçak var bu arada. Ondan sonra evet, tamam. Hadi o zaman sana kolay gelsin deyip hiçbir şey yapmadan oraya gitmiş.
İnanılmaz.
Oha çok iyiymiş. <laughs>
Adaletli. <laughs>
Enteresanmış.
Bence sinema okumaya lehçe öğrendiğine göre bu benden daha manyak diye düşünmüş olabilir.
İnanılmaz bir hikaye. <laughs>
Bayağı enteresanmış. Güzel hikaye.
Ben de Lehçeyi çekmişsin abi işte.
<laughs> Ben de lehçeyi çektim.
<laughs>
Bir elimde lehçe, bir elimde sinemam.
O zaman son sorum geliyor. Yolculuk yapmayı hepimiz çok özledik. 3 aydır kimse bir yere gitmiyor. Yarına tek bilet nereye alırsın?
Abi ben hemen ailemi yanına alırım. Çok, o kadar özledim ki. Ya şu an başka hiçbir yere gitmek istemiyorum. Yani annem Kapadokya'da, babam Antalya'da. O yüzden böyle Kapadokya aktarmalı Antalya'da ve tam tersi bir şey bulabilirsem ikisini de mutlu etmek için izleyince sonra kızmasınlar bana. <laughs> İkisinin yanına gitmek isterim.
Bilmiyorum, herhangi güzel bir kumsala almak isterdim. Böyle az insan olan, güzel böyle tatlı bir yer olabilir. <laughs>
İzolasyon.
Az insan olanı da koyuyor kenara tabii.
Evet, evet. <laughs>
Önlemlerde gevşemiyoruz. Önlemlerde gevşemiyoruz.
Mantıklı bir hayal.
Yani
Evet. Ben de açıkçası siz konuşurken düşünüyorum. Yani hepsi bir risk içeriyor gibi ama hani her şey normale döndüyse yarına tek bilet alacaksam galiba New York'a alırım.
Oo, çok cesur.
<laughs> Ama her şey normalse dedim.
az insan olan bir New York ama.
Aynen.
<laughs> I'm Legend New York'u.
I Am Legend'daki gibi bilmiyorum.
Yani öyle bir New York düşün ki koronavirüsten kırılmış kimse yok, sadece ben varım.
Güzel.
Yok yok, yani New York'a gitmek isterdim, evet. Oradaki hayatımı seviyorum, oradaki anılarımı o nedenle belki.
Çok teşekkür ederim o zaman. 19 Haziran'da Netflix'te buluşuyoruz. Vakit ayırdığınız çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bol şans.
Hoşça kal anne.
Hoşçakalın.